Trafik kazası bir can daha aldı. yirmi bir yaşındaki genç geçirdiği trafik kazası sonucu hayatını kaybetti. Kaza sabah erken saatlerinde Şehitkamil ilçesi Kuzeyşehir Mahallesi'nde meydana geldi. Cebrail Aktürk seyir halindeyken kullandığı aracın kontrolünü kaybetti. Araç yol kenarındaki tali yoluna savrulduktan sonra durabildi. Aktürk olay yerine gelen sağlık ekiplerinin tüm müdahalesine rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetti. Hayatını kaybeden talihsiz gencin cansız bedeni Gaziantep Adli Tıp Kurumu'nda yapılan işlemlerin ardından defnedilmek üzere yakınlarına teslim edildi. Gencin cenazesi Sam Mahallesi'nde defnedildi.
Gel gel. Abdiyo. Bunu götür arkadaşlar. Başka var mı?